Kör sıralama 10-10 ama. 10'da 10 ama annem veya babam ne derse o diyor. Bizim taktiği biliyorsunuz. Ben size F5 atayım. Bizim taktiği biliyorsunuz. Her türlü ama her türlü, şunu da biraz şöyle yapayım. Her türlü ama her türlü ilk yayını 4 ile 7 arasında bir yere konumlandırıyoruz. Bu o kadar da kötü bir şey değil. Sadece kendi yetkinlikleri yoktur. 10 ama erkek. <laughs> Oha ne diyorsun? Asmin yuh. Ama bak sizin için çok kötü. Gerçekten sizin için çok kötü. Hanımefendiler için çok kötü bu. Hanımefendiler, hanımefendiler. Sizin için çok kötü bu gelenler. Gelenler, gelenler, gelenler. Tak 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 tak. Annem babam ne diyorsa o diyor. Mesela annesiyle babasının dediği şeyler benimki çok zıtsa kötü ya harbiden. 10-10 ama bunu 1'e koyduğumuz en kötüsü olsun, tamam mı? Öyle düşünelim. Yani ne kadar yüksekse o kadar kötü. F5 atayım. 10 üzerinden 10 ama aşırı terliyor. Eğer ter kokmuyorsa sıkıntı yok. Çok önemli değil ya. 8. 10'da 10 ama flörtöz, siktirsin gitsin amına. Biri boş bırakıyorum. 10'da 10 ama birisiyle sikişiyor, mikişiyor, bir şeyler gelebilir. Özür dilerim ama onun için boş bırakıyorum. 10 üzerinden 10 ama ileride çocuğunuza kendi anne babasının ismini vermek istiyor. Annesinin babasının adı Türkçe isimse olabilir. Babasının adını koyamaz. Çocukların, erkeklerin adını ben koyacağım. Kız çocukların adını o koyabilir. Ama oğlanların ismi bende. Annesinin adını koyabilir. Eğer Türkçe ise. Değilse koyamaz. Ne yapacağız o zaman? Vallahi 10-10 bana baksın hepsi olur. Bu arada 10-10 ama muhabbetlerin hepsi yalan. Böyle bir şey varsa 10 üzerinden olmuyor. Kasiyere bile yavşan cinstense sıkıntı. Fark etmiyor. Flörtöz olması direkt yavşaması da değil. Böyle çok işveli cilveli birisi düşünün. Hiç olmaz. Sıfır. 6 diyorum ya. Bu çok da kötü değil. İyi de değil, kötü değil. Her zaman her yere geç kalıyor. Hiç sıkıntı yok. Daha iyisi gelir mi bundan?
1, 2, 3, 4, 5. 5. De 10'u doldurmayalım. 10'la 1'i doldurmayalım. 10 üzerinden 10 ama aşırı temas bağımlısı. Berabersek hiçbir sıkıntısı yok. 6'dan tamamlayak ya, bu iyi. Bu iyi, çok sıkıntı değil. Iy. Iy, ıy, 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 ıy. Bir ama en kötüsü. Ona rağmen mi bir Yasmin? Ben keşke onu boş bıraksaydım. Çok kararsız. Kesin 10. Benim için kesin 10. Aa dur lan, kötüleri bire koyuyoruz. Bire koyuyorum bunu. Ne diyorsunuz? Kararsız insan en kötü karar kararsızlıktır. Kararsız insanı hiç sevmem ya. Kararsız insan kendine çok haksızlık yapar. 3 yapıyorum bunu. Biri yine boş bırakıyorum. İçgüdülerimi şey yap, inanıyorum. Futbol bağımlısı ve rakip takımı destekliyor. Iy. Iy. Iy, ıy, ıy, ıy. Tam yedilik bu arada. Tam yedilik. Her şey <laughs> diyorum. Çok ani çıkışları var. Hızlı sinirleniyor. Kumar oynasak mı ya? Yok be, Fenerbahçeli olsa bozmaz. Ama dakika başı şey olsa. Sen kararsız değilsin Zeynep. Çok kararsız farklı bir şey. Çok kararsız hiçbir şeyin kararını vermez. Hiçbir şeyin. Sen kendini çok kararsız sanıyorsun. Çok kararsız bir insan Kick'e falan girmez, ben size söyleyeyim. İnternete girmez. Chat dondu bende. Chat herkese donuyor Hasan. Kick gitti. Bu en kötüsü harbi ya. Bunu bire koyuyorum. 10 üzerinden 10 ama hep film izlerken konuşuyor. Bunu da çok fazla sevmem. 4 çok iyi geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Sıralama bence çok iyi. 1 çok ani çıkışları var. 2 ile 1'in yeri değişebilir. 2 flörtöz. 3 çok kararsız. 4 hep film izlerken konuşuyor. 5 anne babası ne derse onu diyor, onu yapıyor. Bunu da belki biraz üste koyabilirdik. Anne babasının dediğini. 6 annesinin babasının adını verecek çocuğa. 7 futbol bağımlısı. 8 aşırı terliyor. 9 her zaman her yere geç kalıyor. 10 aşırı temas bağımlısı. Bence çok iyi oldu. Bu zamana kadar yaptığımız en temiz 3 tane sıralamadan birisi. Ben size net söyleyeyim. Aynen öyle, gitsin tedavi olsun. Chat hala gelmedi. Bir tane daha yapalım. Red flag yapalım. Red flag.
Red flag yani onu gördüğün zaman anında soğursun. Yol verirsin. Uzun süre yazmayıp bir anda love bombing yapması. Siktirsin gitsin. Bu ne amına koyayım? En kötüyü 1'e koyuyorum. 4 diye taktiğinden 4. Kıskandığı için her gittiğin yerde seni takip etmesi. Iy. Buna ıy demeyeceğim. Neyi diyeceğim mesela? Bugün full ıy denilecek şeyler var. Tüm sevgililerine aynı hediyeyi alıyor olması. Erkeklere ne hediye alınıyor? Sevgilisi erkeğe ne hediye alır? Hayatımda almadım ne hediye? Yayın nasıl lan? Yayına hiç bakmıyorum. Hangisini sapık dediniz ya? Lan Kick. Mesela sevgilinize ne hediye alırsınız? Standart bir hediye ne gelir aklınıza? Gömlek mömlek mi olur? Benim yaşlarımdakiler ne alıyor? <laughs> Baston. Hayır hayır. Erkeklere ne alınır onu söyleyin. Size ne alınır siz kendiniz biliyorsunuzdur herhalde. Size hediye almışsınızdır. Ben hiç almadım da. Siz de çiçek çiçek şey yapın ya. Saat falan olabilir kullanıyorsa. Ben bir kere hediye almayı sevmem. Tüm sevgililerin aynı hediyeyi alıyor olması. Ben bunu nereden biliyorum ki? Ben bunu niye araştırmışım ya? Bunu nasıl öğrenmişim? Bende de bir gerizekalılık var. 7 yapıyorum bunu. Çok da önemli değil ya. Hediye ne yapayım? Her gün dışarı çıkıp eve geç geliyor. İş, okul, mokul bir şey ise sıkıntı yok. Ama keyfi ise, takılmaysa baya kötü. Net bilmediğim için 5'e koydum. Cinsiyet fark etmeksizin bu arada. İlişkinin en başında evlilik hayalleri kurması. Iy. Bunların hepsi ayrılma sebebi ha. 6. Bu çok önemli değil. İlişkinin 3. ayından eğer o 3 ay çok iyi geçtiyse ayrı eve çıkılır. Ekonomisi de varsa. Şeyime hoş geldin. Senin o sevdiğin sinekler var ya, korkunç hayvanlar. Hadi lan oradan. Beni bile ısırdılar bak. O kadar sene sonra beni hayatımda ilk defa sinek ısırdı. Öpüyorum öpüyorum bak. Isırdığı yerleri öpüyorum. Nerede orası? Yayını göremiyorum ki. Bak burada bir tane var. Gördün mü? Alıyorum böyle öpüyorum. O sineğin değdiği yeri öperim öperim öperim. Bir de nerede var? Bu geçmiş mi ya?
Ha, bir de burası var. Şurada bak. Öpüyorum, öpüyorum, öpüyorum. Arkadaşlarına ilgili hep olumsuz yorum yapması. Iiii. Aşkım evlenince tapu benim olur değil mi? O çok önemli değil ya. Onları kandırırsın. O sıkıntı değil. Dün kendimi pikeli organ yaptım. Açıkta sadece yüzüm vardı, gözümü ısırmışlar. Öpemezsin gözünü maalesef. O yüzden sevmiyor olabilirsin. Ha. Evcil hayvanın yanında durmaması. Iy. Bir boşta mı? Oğlum bu niye geldi? 10 tane yaptık zaten. Niye bu geldi? Aa, burada bir tane boş varmış. Işıktan görmedim. Tartışmadan sonra bir anda ortadan kaybolması. Hepsi bok gibi ya. Bu ne amına koyayım? Ya dünyada böyle insanlar nasıl olabilir ki? Evcil hayvanım yok ki. Ama evcil hayvanımın olduğunu düşün. Sabah kör oldum sandım, göremiyordum. Sen önce bir nasılsın? Ne yapıyorsun? Halin vaktin yerinde mi? Borcun bitirdin mi? Seneti imzaladın mı? Ondan sonra organ mafyasından nasıl kaçtın? Onlara bir sorsana Şeyma ya. Gelmişsin burada sineklere bir şeyler söylüyorsun. Sinek kadar kaliteli, sinek kadar sağlıklı bir hayvan var mı? Temiz. Kara sineklerin uçması fizik kurallarına aykırı. Bunu biliyor muydunuz? Arıların ve kara sineklerin uçması fizik kurallarına aykırı. Haydi bakalım. YouTube ne alaka? Kick bozuk. Kick inanılmaz bozuk. Chat yok. YouTube'da yayın yok çünkü açmadım daha. Kick'i kapatıp açacağım hemen. Kapatıyorum. YouTube'da görüşürüz. Amına koyayım. Kaydı daha bitirmemişim ben. Eyvah. Bu videoyu hayatta atmayız ki.